Dünyadaki depremlerin %90'ı Pasifik Ateş Çemberi'nde meydana geliyor. Ateş çemberi olarak adlandırılan Pasifik deprem kuşağı dünyadaki tüm depremlerin %90'ını, büyük sarsıntılar ise yaklaşık %80'ini kaynaklık etmekte. Büyük Okyanus Havzası'nı çevreleyen deprem kuşağı Pasifik Ateş Çemberi olarak bilinmekte. Yaklaşık 40.000 km uzunluğundaki kuşak Şili'den kuzeye doğru Güney Amerika kıyıları, Orta Amerika, Meksika, ABD'nin batı kıyıları ve Alaska'nın güneyinden Aleut Adaları, Japonya, Filipinler, Yeni Gine, Güney Pasifik Adaları ve Yeni Zelanda'ya kadar uzanmaktadır. Alp Himalaya deprem kuşağı adıyla bilinen ikinci büyük deprem kuşağı Endonezya'dan başlayarak Himalayalar ve Akdeniz üzerinden Atlas Okyanusu'na kadar ilerlemekte. Türkiye'nin büyük bir bölümü de bu deprem kuşağında yer almaktadır. Yukarıda verilen bilgilerden yola çıkılarak aşağıdaki soruları cevaplayalım. Büyük Okyanus çevresinin depremlerle anılmasının yanında aynı zamanda ateş çemberi olarak ifade edilmesinin nedeni nedir? Özellikle burada yüzlerce aktif volkanın görülmesi, volkanik patlamaların sıklıkla yaşanması ateş çemberi adını almasında en büyük etkendir. Pasifik Okyanusu yani Büyük Okyanus çevresinde hem depremlerin hem de aktif volkanların görülmesinin sebebi nedir? Çok fazla sayıda aktif olarak tektonik levhaların ve aktif olarak hareket etmesi ve tektonik levhaların sınırında yer alması bunun sebebidir. Yukarıdaki haritada Pasifik Ateş Çemberi'ni renkli kalemle çizerek gösteriniz. Bu kuşakta yer alan ve haritada numaralandırılarak gösterilen 5 ülkenin adını yazınız. Şimdi burada dikkate alırsak özellikle çizdiğimiz kısımlar Pasifik Ateş Çemberi'ni oluşturmaktadır. Bu şekilde çizmiş olduk ki Amerika kıtasında Kuzey ve Güney Amerika'nın batı kıyıları, Asya'nın doğusu, yine Yeni Zelanda kısmı bunu içeriyor. Bununla alakalı 5 ülke yazarsak Japonya, Filipinler, Yeni Zelanda, Şili ve Meksika buradaki dikkate aldığımız ülkeler olacaktır ki işaretli alanları da 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde dikkate alabiliriz. Türkiye'nin içinde bulunduğu deprem kuşağını haritada renkli kalemle tarayarak gösteriniz. Bu deprem kuşağının adı nedir? Özellikle Endonezya'nın olduğu kısımdan başlayıp Himalayalardan Avrupa'ya kadar devam ettirdiğimiz Alpler kısmına kadar bir hat çizdik. Türkiye'de bunun içerisinde yer almakta ve baktığımızda şiddetli büyüklüğü fazla olan depremlerin meydana gelmesinde etkili olmaktadır. Alp Himalaya deprem kuşağını bu şekilde göstermiş olduk.